Oğlum full Arapça açılıyor. Galiba Neymar açacağız ya. Önce 85 plus'lar. 1 mi 2 mi chat tahmin alalım. Hangisinden yüksek rating açarız? 1 diyenler bakalım. Ne açıyor? Oo rezalet. 86 açtı bir diyenler. Ne? Heh, Laporte geldi ST 10K falandır. Kış jokerleri veya kış jokerleri kahraman piki. Birden başladık. Hop David Neres. Hop Stejin, Stein 3. Aha. Tamam Neres 83 500'de buranın en pahalı kartı oluyor. Alalım bari, ne yapalım. 2 diyenler. Oy, Carlos Tevez geliyor. 540K. Bundan Juan Mata. Bundan oy. Keşke satılabilir olsaydı. Satılabilir. 84 çarpı 10 paketi. Para kasmamız için önemli bir paket bu. Bastım gitti. Campos değil mi? Değil. Fred Baba geldi. Fred Baba ucuz maalesef. Arkası kimi? Güzel bir 4-2-1 macerasıydı. Bu kadar yeter.